Grup markası Özen Gross Bursa'daki yatırımlarını sürdürmeye devam ediyor. Yatırımlar doğrultusunda Bursa'nın en gözde ilçesi İnegöl'de Özen Gross beşinci şubesiyle sizlerle efendim. Her gün ucuz, her ürün ucuz anlayışıyla İnegöl'de alışveriş deneyimini farklılaştırarak sizlerle buluşturuyor Özen Grup, Özen Gross marketleri. Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz efendim? Şimdi bu güzel açılışta Özen Grup Yönetim Kurulu Başkanımız Cemal Özen'i de alkışlarınızla ilk konuşmayı yapmak üzere buraya sahneye davet ediyoruz efendim. Alkışlarınızla.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Bursa Gıda Borsası Başkanım, birçok ismini saymadım, sayamadım. Sivil toplum örgütlerimizin başkanı, MÜSİAD'ımızın baş, İnegöl Başkanı ve kıymetli misafirler, baylar, bayanlar, basın mensupları. Ayın on altısı Bursa'nın plakasının olduğu bir tarihte, bu mübarek günde Miraç Kandili'nden sonra bereketin en yoğun olduğu bir saatte, sabah saat sıfır yedide elhamdülillah mağazamızı misafirlerimize açtık ve saat on birde de protokol açılışımızı gerçekleştirmek için bir araya toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılarla saygılarımı sunuyorum. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Kıymetli protokol, kıymetli misafirler, elhamdülillah bu sene grubumuzun kırk yedinci yılı ama perakende şirket tabelamızın asıldığının otuzuncu yılını büyük bir gururla, büyük bir mutlulukla kutluyoruz, kutlamaya devam edeceğiz. Özen Gross tabelamızın da altıncı yılı bu sene, beşinci mağazamızla alışverişimize hizmet sunuyoruz. Piyasada ve dünyada alışveriş değişiyor, pazar dönüşüyor. Biz de alışverişçilerimizin, müşterilerimizin, misafirlerimizin ihtiyacını en doğru fiyatla, en ucuz fiyatla, en doğru şekilde karşılamak adına bu konsepte geçiş yaptık. Var olan süpermarket konseptimize yap-, e, devam ediyoruz. Yine elhamdülillah Türkiye'nin şu anda ilk on gıda perakendecisinden birisiyiz.
beş bin çalışanla ülkemizin ekonomisine katkı sağlıyoruz. Ülkemiz ekonomisinin büyümeye en çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde, istihdamın en çok ihtiyaç bir dönemde böyle bir mağazamızı, böyle güzide bir şehrimizde açmanın mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz. Tekrar tekrar alışverişimize daha iyisini, en iyisini sunma çabamız devam etmeye devam edecek. Biz perakendeye, ülkemize, ülkemizin ekonomisine katma değer üretmeye üzerine tabiri caizse aile olarak ve kişi olarak kendimizi vakfettik ve bu uğurda elimizden geldiğince nefes aldığımız sürece çalışanımızın yaşam kalitesini iyileştirmek, çiftçimizin hayatına dokunmak, yerel markalarımızı, yerel üreticilerimizi desteklemek, bulunduğumuz bölgenin, bulunduğumuz şehrin ekonomisine katma değer üretmek adına nefes aldık ve bunu nefes aldığımız sürece devam edeceğiz. Çok fazla sizi tutmadan, çok fazla yaymadan tekrar tekrar kıymetli protokole, kıymetli misafirlerimize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun.
Evet, Cemal Bey'e teşekkür ediyoruz. Ve şimdi İnegöl Ticaret Odası Başkanımız Yavuz Uğur'la alkışlarınızla sahneye alıyoruz.
Saygıdeğer Kaymakamım, çok kıymetli Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, İnegöl Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkan ve yöneticileri, Bursa Ticaret Borsamızın çok kıymetli başkanı, Bursa Ticaret ve Sanayi Odamızın çok kıymetli başkan vekili ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin kıymetli başkanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, ticaret şehri, sanayi şehri, üretim şehri, ihracat şehri, mobilyanın başkenti İnegöl'deyiz. Bugün itibariyle Özen Gross Marketimizin İnegöl'deki beşinci şubesinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Tabii şehrimiz son yıllarda özellikle üretim ve istihdam anlamında ciddi yatırımlar gerçekleştiren Türkiye'ye örnek olmuş bir şehir. Bugün burada fiziki yani bina yatırımını gerçekleştiren yine İnegöl'ümüzün güzide firması Velte Mobilya Mustafa Balcı ve oğullarını da ben tebrik ediyorum. Şehrimize güzel bir iş merkezi kazandırdılar ve bu iş merkezi içerisinde de İnegöl'e çok katkı sağlayacağını düşündüğümüz Özen, Özen Gross Market'i burada görüyoruz. Ben öncelikle Özen Gross Market ailesine, İnegöl'ümüze bu yatırımın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnegöl'ümüzün de bu yatırımdan fayda sağlayacağına inanıyorum. Tüm e, buraya katılan kişi, kurum ve e, kişilere de teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve şimdi sırada Bursa Ticaret Borsası Başkanımız Sayın Özer Matlı'yı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekili, odamızın, borsamızın kıymetli üyeleri, yöneticileri, bugün bir arada bir gıdacı olan bir kardeşimiz olarak burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Biraz önce Alper Başkanımla konuşuyorduk, işte geçitleri, alt geçitleri sorarken ben de bir Karacabey'liyim. Karacabey'den de baktığımda İnegöl'ün büyümesiyle Karacabey arasındaki farkı görüyorum. İnegöl'ü büyüten başta belediye başkanımıza, oda başkanımıza, sizlere, bu şehri büyüten herkese teşekkür etmek istiyorum. İnegöl de değişiyor. Biz Karacabey'den baktığımızda, Bursa'dan da baktığımızda mobilyasıyla ve yaptığı, biraz sonra bir gıda şirketi sahibi arkadaşıma da uğrayacağım. Markaları çıkartan bir şehirde bulunmaktan da mutluluk duyuyorum. Özen ailesine de teşekkür ediyorum. Değişen şehirde kendi marketçilik anlayışını değiştirirken yeni bir trend, yeni bir iş modelleriyle beraber bir tüketiciye buluşan bir iş modeli yaratıyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Özer Bey'e. Şimdi İnegöl Belediye Başkanımız Sayın Alper Tabar'ı da alkışlarla kürsüye davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Evet, ben de başta kıymetli kaymakamımız olmak üzere çok değerli İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımızı, Bursa Ticaret Sanayi Odamızın değerli başkan ve yöneticilerini, Ticaret Borsa Başkanımızı, yine siyasi partilerimizin kıymetli başkan ve yöneticilerini, değerli esnaflarımızı, iş dünyamızın kıymetli katılımcılarını, çok değerli basın mensuplarını saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hepinize güzel bir gün diyorum. Dün Miraç Kandili'ni idrak ettik. Ee, bu vesileyle de geçmiş kandilinizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Cenab-ı Allah inşallah hem Ramazan ayına hem de beraberinde Kadir Gecesi'ne ve bayramına da eriştirsin niyazında bulunuyorum. Tabii İnegöl'ümüz büyüyor, gelişiyor. Az önce de ifade edilmeye çalışıldı. Tüm şehirler aslında, ülkemiz gelişiyor. Beraberinde şehirler de gelişiyor. İnegöl'de bundan payına düşen, pastasına düşen gelişmeleri alıyor. Tabii biz de yerel yönetimler olarak ticareti, sanayiyi, İşletmeleri, üretimi, imalatı, bunları destekliyoruz. Sektörlerin burada var olması, pastadan daha iyi pay alabilmesi açısından onların yanlarında olduğumuzu ifade ediyoruz. Burada bulunduğumuz alan içerisinde çok güzel bir eser ortaya koyuldu. Ben Mustafa Balcı başkanımızı da tebrik ediyorum. Ekibini, ailesini tebrik ediyorum. Çok güzel bir burada e, eser ortaya koydular. Belki cephe olarak en büyük cepheye sahip bir yapı inşa edildi. Mimari açıdan da, estetik açıdan da çok İnegöl'e yakışan, yaraşan bir yapı oldu. İçinde de tabii pek çok işletmeler var. Biz tabii bugün Özen Gross firmasının buradaki açmış olduğu işletmeyi hayırlamaya geldik. Onların heyecanına ortak olmaya geldik. Ben gerçekten e, burada e, yönetim kurulundan e, başkanlarımızla tanıştığımızda sağ olsun Onur Bey ziyaret etmişlerdi. Gerçekten gururlandım. Sonuçta bunlar sadece İnegöl'ün bir kazanımı değil, ülkenin kazanımı. Üretime talip olmak, işletmeciliğe talip olmak bunlar çok kolay şeyler değil. Beraberinde riskleri de barındıran durumlar olduğu için cesaretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Ülkemiz büyüdüğü için de onlar da cesaretle yatırım yapmaya devam ediyorlar. Bu da çok çok kıymetli. Tabii böyle bir işletmenin, güzel bir işletmenin, güzel bir markanın bizim şehrimize geliyor olması, burayı tercih ediyor olması bizler açısından da çok değerli ve kıymetli. Nihayetinde vatandaşlarımız e, bir işletmeye daha gidebilme imkanına sahip oldular. Onların burada sunduğu fırsatları vatandaşımız da en güzel şekilde değerlendirecektir. Tebrik ediyoruz, bereketli olsun diyoruz, hayırlı olsun diyoruz. Katılan herkese ben de şehrim adına, e, işletmecimiz adına teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz Sayın Belediye Başkanımız Alper Taban Beyefendi'ye. Ve şimdi İnegöl Kaymakamımız Eren Aslan'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Çok değerli Büyükşehir Başkan Vekilimiz, İnegöl Belediye Başkanımız, Borsa Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, yöneticileri, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güzel bir günde, bereketli, mübarek bir günde böyle güzel bir tesisin, işletmenin açılışını yapıyoruz. Şehrimize hayırlı olsun, aileye hayırlı olsun, ülkemize hayırlı olsun inşallah. Ee, burası her ne kadar bir market açılışı gibi baksanız da şu anda içeride doğrudan yüz elli çalışanı bulunan aslında bir fabrika hüviyetinde üreten bir işletme, ülkeye ve ilçeye katma değer oluşturan bir işletme. Bunun yanında köklü bir tarihinin olduğunu, yerli bir marka olduğunu, girişimci bir ailenin girişimciliğinin sonucunda ortaya çıktığını öğrenince de daha da mutlu oldum.
İnşallah ülkemiz büyüdükçe, geliştikçe, şehrimiz büyüdükçe, geliştikçe bu markaların sayısının artmasını, çoğalmasını ve bu işletmenin hayırlı uğurlu olmasını, bereketli kazançlar elde etmelerini temenni ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Evet, şimdi Emin hocamızla evet kurdele merasimine geçeceğiz. Duamıza geçeceğiz. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi dua zamanı. Evet. Şimdi duadan önce Sayın, Sayın abimiz biraz öne geç dedi. Dedim kendi içimden ben sadece camide biraz öne geçerim mihrapta. Onun dışında büyüklerimin önüne geçmemeye çalışırım. Bizde o kültürdür. Sırtını dönmezler kimseye. Allah razı olsun sizlerden. Rabbim eksikliğinizi göstermesin inşallah. Şimdi dua zamanı. Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Ulu Allah'ım Celle Celaluhu. Miraç'ın gecesi, Cuma'nın gündüzüyle ellerimizi açtık. Allah'ım gönülden şu güzel ellerin amin diyeceği ve dualarının kabul edileceği özel dualar edeceğiz. Allah'ım biliyoruz ki sen kabul etmeyeceğin duayı kulunun diline söyletmezsin. Siz sen söylet, biz söyleyelim, sen de dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Öncelikle iş yeri sahibi kardeşlerime ve çalışan bütün kardeşlerimize, katılan misafirlerimize, özellikle Allah'ım razı olacağın bir hayatı nasip eyle. Hiçbir zaman başlarını önlerine eğdirtme Allah'ım. Er-Rezzak isminin hürmetine helal, bol, bereketli rızıklar nasip eyle. Sofralarımızı iftar sofraları gibi bereketli eyle. Sahur sofraları gibi de feyizli eyle Allah'ım. Allah'ım El-Hafiz isminin hürmetine görünür görünmez kazalardan, belalardan, şer insanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerlerinden de muhafaza eyle.
Kabloya basıyorlar.
Yeter. Allah'ım yine geldi bak. Allah'ım bizleri kalbinden geçiren, gönlünden geçiren, bizi bizden daha iyi bilen, bize şah damarımızdan daha, daha yakın olan Allah'ım, gönüllerimizden geçen dualarımızı kabul eyle. Bizleri ve evlatlarımızı Rabbini bilen, peygamberini seven, anne ve babasına, büyüklerine öf bile demeyen, küçüklerine, özellikle de bütün canlılara merhamet eden, devletine, milletine, İslam'a, insanlığa hizmet eden, bayrağına, ezanına, İstiklal Marşı'na, Kur'an-ı Kerim'ine değer katan, değer veren, ahlaklı, merhametli, çalışkan, alnı secdeli nesiller yetiştirmemizi nasip eyle Allah'ım. Bu mübarek gün hürmetine sev bizi Allah'ım. Sevdir bizi Allah'ım. Sevindir bizi Allah'ım. Lillahil Fatiha.
Evet, kıymetli hocamıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun güzel duası için. Kıymetli misafirler, sayın protokol, bu işletmeler hayata geçirilirken birçok tedarikçimizin, paydaşımızın, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızın emekleri ve gayretleriyle oluyor. Çok büyük bir emekle bu eser oluşturuldu. Tüm çalışma arkadaşlarıma, tüm emeği geçen paydaşlarımıza, herkese, herkese, her şeye teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gönülden onları bir alkışlamanızı istiyorum. Sonra hayırlısıyla kurdelemizi keselim. Evet. Bismillah, ya Allah diyerek kurdelemizi kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.